Of of! Parmağım burnuma kaçtı derin madenleri kazarken. Sevgilim zengin bir kele kaçtı. Peruklar bir anda zihnimi açtı. Yok yok, kredi kartı ekstresi gibiyim, ödeyemezsin. Yok yok, erotik shoplara düşeydim. Deniz kızı kulağıma kaçtı, öyle tatlı yüzerken. Balık alacağım kilosu kaçtı, evde bekleyen herkes açtı ya. Obama geldi dükkanı açtı, herkes kriz beklerken. Hadisenin çorabı kaçtı, bunu gören esnaf şaştı ya. Avrupa Birliği ağzını açtı, talih kuşu konarken. Atışmayı Sarkozy açtı, boğazına ham hamsi kaçtı yar. Güzel kızın kopçası kaçtı, libido tavana vurmuşken. Seçme sınavı içime kaçtı, beni gören rektör şaştı yar. Yok yok, erotik shoplara düşeydim.
Fark edenler ve diğerleri. Fark ettin mi?
Emre Tuncer'le Gecelik.
Parmak burnuma kaçtı, derin madeni kazarken. Sevgilim zengin bir kere kaçtı, peruklar bir anda zihnimi açtı. Yok yok, kredi kartı ekstresi gibiyim. Yok yok, kelebekmiş etkisi yalan olur. Yok yok, erotik şop. Saat çaldı, sersemledim, yine uyandım, bak gün aynı gün yok. Yok, kredi kartı ekstresi gibi. Yok yok.
Sen misin? Enes abi ki bizdeki sen misin? Enes abi ki bizdeki sen misin? Enes abi ki bizdeki sen misin?
Sen misin? Sen misin? Söyle, doğru söyle.
Sen misin Enes abi ki bizdeki?
Söyle bilelim onu.
Bilelim, ona göre hareket edelim.
Baştan da benim de. Geleceğim de.
Enes abi.
Bir şey de.
Enes abi ki bilelim ki sen misin bizdeki be abi be.
Bir saattir ne diyoruz burada?
Bu olayın Enes abi.
Bile ki bir sus bile be. Hele bile be.
Sonunda şey verdik ama olmaz, bir şey olmaz herhalde. Beni sen dedin. Ama
Orada şey yapacaksın.
Baba!